Evet, Fethiye'de güzel bir güne başladık. Vay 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 vay. Serin serin. Çiçek olmayan çiçeklerimizi de sevelim. Şöyle. Eksik kalmasın. Ege'nin evinde bu tür işler bitmez. Vardır. Bak bu ne? İncir kurusu. Bunlar da çay otlarımız. Bunlardan çay yapılacak. Ada çayları falan var. Hemen altında da ünlap. Ünlap. Şeker hastalarına çok iyi. Hoppa, yiyelim bir tane. Ağzımıza atalım. Buraya da narlar saklanmış. Bunlar da yenecek. Zeytinimiz bidon bidon. Evet, narları doğrayacağız. Taneleyeceğiz. Evet, narlardan önce biraz çekim yapalım. Domatesler kurutuyoruz. Bunlar da bahçeden. Oy oy, manzaraya bak. Vay vay vay, güzelliğe bak, güzelliğe. Evet, şöyle güzel bir koku saçalım etrafa. Videoyu Baba Dağı'na doğru bitirelim bak. Şuradan uçuyorlar. Baba Dağı'nın tepesinden. Fethiye merkezdeyim. Çalış tarafında. Şu anda uçanları göremiyorum tabii. Fethiye'nin her odasından bir şey çıkar. Bakın burada da tarhana. Bunu şöyle şöyle yapıyorsunuz. Oo, taş gibi olmuş, yapamıyoruz. Yumuşakken yapıyorduk. Bunlar öğütülecek. Mis gibi çorba olacak. Hatta bunu böyle de yiyebilirsiniz bak. Atıyorum ağzıma. Süper. Evet, faaliyete başladık.